otuz rekat kıldım, kırk rekat kıldım, yüz rekat kıldım, bir ay oruç tuttum, şunu yaptım, elli bin çektim, yüz bin çektim. Bu amelleri gördüğüm müddetçe manevi zünnar var. Yani ne demek? Şirk var. Çünkü neden? Sen kimsin de amelini görüyorsun be? Sana bütün amelleri yaptıran Allah-u Teala. Senin elinde ne var, benim elimde ne var? Ama biz bunu şimdi lafla konuşuruz. Biz bunu yaşayamayız şu anda. İddia edemeyiz çünkü yalancı oluruz. Biz amelimizi görmek durumundayız. Biz o makamdayız çünkü. Dedi benden başka ne kadar veli varsa hepsi amel denizinde boğulmuş dedi. Bak görüyor musun söze? Ben de minnet denizinde boğulmuşum. Ne demek minnet denizinde? Ne amel etsem, Ya Rabbi bir nimetin daha arttı bana, bunu da nasip et. Bir amel etsem, Ya Rabbi bir nimetin daha arttı bana, buna nasıl şükredeceğim? Yani her yaptığım iyi ameli Allah'ın bana lütfu olarak gördüğüm için ne